Yedinci işlem 14.11.2021 tarihinde bir tahsilat makbuzu var. Tahsilat makbuzunu düzenleyen sapan ısı, veren kim? Biziz. Peki ne vermişiz? 22.000 liralık nakit, 33.000 liralık da çek vermişiz. Verdiğimiz çeklerin bilgileri de şurada. Kasayı ilgilendiren nakit işlem. Şu da çek senet modülünü ilgilendiren işlem. Önce isterseniz kasayı ilgilendiren kısmını girelim. Bu bir tediye işlemidir. Ödeme yaptık çünkü. İşlemin tarihi, yani ödemeyi yaptığımız gün. İşlemin cinsi nakit ödendi bu işlem. Hangi kasadan ödendi? Merkez kasadan. Açıklama: sapan ısıya nakit ödeme. Kasanın alacak tarafını arkadaşlar ödeme yaptığım tutarı yazıyorum. 22.610 lira ödemiştim. Ve bunu da cari hesaptan düşmesi için sapan ısıyı da seçiyorum. Kasadan da düşecek, sapan ısıdan da düşecek. Cariden düştü. Şimdi muhasebeye nasıl yansıyacak bu? Bakınız 320 nolu hesabı borç tarafına yazarak azalttı. Aynı tutarı da kasanın alacak tarafından düştü. Şimdi örneğin çek senetle ilgili kısmına gelelim. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir ayrıntı var. Şöyle biz 33.564 liralık çek vermişiz sapan ısıya. Burada bir problem yok. Yalnız bu verdiğimiz çeklerin ayrıntısına bakacak olursak bakınız bir tanesi İş Bankası Üsküdar Şubesi'ndeki benim hesabıma ait bir çek. 2160 nolu çek. Vadesi bu, tutarı bu. Bu bizim düzenleyerek satıcıya verdiğimiz çek. Yani bizim çekimiz. Firma çeki bu. Şu da biraz önce aldığım, müşteriden aldığım şu müşteri çekini ciro etmişim. Toplamda 33.530,64 liralık çek vermişim ama bu verdiğim çeklerin bir tanesi firma çeki, düzenleyip vermişim. Bir tane de başka müşteriden aldığım çeki ciro etmişim. Dolayısıyla firma çekinin işlemi farklı, müşteri çekinin ciro edilmesi işlemi farklı. Bunları ayrı ayrı girmem gerekiyor. 14.11.2021'de Sapan Isı'ya İş Bankası Üsküdar Şubesi'ne ait, yani bizim bankamıza ait 2160 nolu 29.11.2021 vadeli 22.617 liralık bir çek keşide etmişim. Bu işlemi çek senet modülünden uygun fişten girmem lazım. Çek keşide edip satıcılara verdiğimizde firma çek çıkışı bordrosunu kullanıyorduk. İşlemin tarihi 14.11.2021. Biz bu çeki kime yazdık verdik? Satıcıya, sapan ısıya verdik. Sapan ısıya benim bakınız ödemem gereken 33.500 liralık borcum var. Çekim vadesi 29.11.21 vadeli. Tutarı 22.617 liraydı. Hangi bankanın çeki? Benim bankam. Üsküdar Şubesi, İş Bankası.
Seri numarasını yazalım. Takip açısından önemli. 2160. Muhasebe kodu gelmiş mi? Evet, 103 gelmiş. Şimdi F2 dediğimde muhasebeye şöyle bir fiş yansıdı. 320 nolu hesaptan 22.000 lirayı düştü ve 22.000 liralık da çekli borcum ortaya çıkmış oldu. Peki çek senet modülünde ve cari modülünde ne oldu? Çek senet kartlarına bakacak olursak firma çek kart listesini görelim. Biraz önce iki taneydi. Bakınız firma çeki 3'e çıktı. Sapan ısıya şu satır, her bir satır bir çek kartını gösteriyor. Bir firma çeki oluştu. Cari hesaptan da arkadaşlar sapan ısıdan, bakınız sapan ısıyı bulalım. 22.617 lirayı düştü. Bu işlemi yaptık. Bu tamam. Müşteri çekinin ciro edilmesi işlemi var. Müşteri çekinin ciro edilmesi. Hangi çeki ciro etmişiz? 27.11.2021 vadeli, 2400 seri numaralı ve 10.947 nolu müşteri çekini ciro etmişiz. Müşteri çek çıkış. Bakınız müşteriden çek aldığım zaman müşteri çek giriş. Müşteriden bize doğru çek girişi var. Eğer elinizdeki çeki satıcıya vermişseniz bu da sizden müşteri çekinin çıktığı anlamına gelir. Müşteri çek çıkış. İşlemin tarihi 14.11.2021 tarihinde oluyor. Kart tipi cari. Kime verdim ben bu çeki? Sapan ısıya verdim. Bakın pozisyonu ciro olacak bu çek. Portföy numarasından sisteme kayıtlı bu çeki buluyorum. Hangi çekti? 2400 seri numaralı çek. Yani şu çek, ortadaki çek. Çektim. 10.947 tutarlı. 27.11 vadeli. Kaydettiğimde bu çekin pozisyonu portföy idi. Ciro olarak değişecek. Sapan ısıdan da çek tutarı kadar azalma olacak. Peki muhasebede ne olacak? 320'ye olan borcum azalacak. Portföydeki müşteri çekimde azalacak. Her ikisi de azaldı burada muhasebede. Ve muhasebede de ne oldu? Cari hesaptan azaldı. Bakınız bunlara 19 lira kadar borcum kaldı. Ve şu çekim pozisyonu, bunu ekstrede daha rahat görebiliriz. Müşteri çek kart ekstresi diyelim. Ve 27.11. Şu çek bakın. Bu çek 12.11'de Çağrı Mühendislik'ten alınmıştı. Çek girişi yapılmıştı. 14.11'de bu çekin çıkışı söz konusu oldu. Girdiği zaman pozisyonu portföydü. Çek çıkışı yaptığım zaman bunun pozisyonu ciroya dönüştü.